So my lyrics been a long time waiting for you, and then you push me away. Painkillers for breakfast, I ain't feeling today. I'm fucking geeked up. But
Selamlar arkadaşlar, yepyeni bir Growtopia videosuna hepiniz hoş geldiniz. Videoda da gördüğünüz gibi tamı tamına, bakın tamı tamına iki ay sonra oyuna tekrardan giriş yaptım. iki ay oldu arkadaşlar. Tamı tamına iki ay. Bu iki aylık süreçte oyuna tabi girdim. Ee, fakat hiçbir şey yapmadım. Sadece girdim ve çıktım oyuna. Bunun sebebi de subscription'ımın olması. Hani ara ara girdim. Mesela bugün sabah girdim. Oradan da bana gem geliyor. Hatta ne kadar geliyormuş? Nerede abi? Şuradan yazıyor. dokuz bin altı yüz gem, bir W L, bir de o kadar. O kadar abi. Bir de şey falan veriyor da. Şuradan bir şeyler veriyor ama çok da önemli değil. Yani anlayacağınız iki ay boyunca oyuna girip hiçbir şey yapmadım. Arada bir B F G açmışlığımız var. Bir ay öncesine kadar falan ama onu da kestim. Şimdi sizinle beraber iki ay oynamayan biri bu oyunu nasıl öğrenir? Bunu anlatacağım sizlere arkadaşlar. Ama videoya geçmeden önce lütfen like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Benim için çok önemli. Like'ınız ve aboneniz çok önemli. Bu arada iki haftadır da sakallarımı kesmiyorum. Sizce sakallarımı kesmeli miyim? Yoksa abi daha da uzat, seni iki ay falan sakallı görmek istiyoruz diyenler varsa sakalı da uzatacağım. Kendimi bu arada ben de görmedim. Şu ana kadar her-, herhalde bu rekorum falan iki hafta. Bu benim rekorum olabilir şu an. Rekor sakal uzatma şeyim falan olabilir. Çünkü ben onuncu sınıftan beri, yanlış hatırlamıyorsam on bir de olabilir. on birden beri sakalımı, işte bıyığımı falan düzenli jiletleyen bir adamdım. Direkt jiletle başladım. Muhtemelen o yüzden böyle gür çıkıyor zaten. Direkt jiletle başladım. Ondan sonra hani bir makineye döneyim falan durumu oldu. Fazla makineye vurmadım. Direkt jilet abi. Öyle öğrendim yani. on birinci sınıftan beri jilet vuruyordum. Şu anda da üniversite üçüncü sınıfım. Bir, bir senede mezuna kaldığımı hesap ederseniz işte iki bin iki doğumluyum. Öyle siz hesap edin. yirmi kaç yaşında oluyorum? yirmi bir falan oluyorum. yirmi ikiye gireceğim. Yani on birinci sınıfta on yedi yaşındayım falan dersek dört senedir falan jilet vuran bir adamım. Son bir senedir falan da makine dersek aynen öyle oluyor. İşte bir senesi makine, dört senesi jilet. O yüzden böyle oluyor. Hani aranızda varsa abi ben de sakal istiyorum, uzamıyor, çıkmıyor, köseyim vesaire diyorsan jilet vurman lazım. Benim mantığım bunu söylüyor. Tecrübem en azından bunu söylüyor. Hani köseysen hani genetikse çıkmayabiliyor bazılarında ama hani bende de çok yoktu. Ben, ben vurdum abi jilet aldım yani. Bıyık falan vardı, onları alıyordum. Böyle oldu.
Hmm, Şu an memnun muyum? Yani sıfırlayınca sıfırlanıyor. Uzatınca uzuyor. Yani saç gibi. Güzel yani abi. En azından istediğin imajı verebiliyorsun. Evet, şimdi erkeklik, hayat, sakal derslerinden sonra oyuna geri dönebiliriz. Like atıp abone olmayı unutmayın dediğim gibi ve Twitch açmayı düşünüyorum. Ve YouTube'da yeni bir kanal açmayı düşünüyorum. Daha özgün içerikler olsun. Oyun harici içerikler olsun, vloglar olsun vesaire başlamayı düşünüyorum arkadaşlar. Ha, YouTube zaten olacak. İkinci kanal tanıtımını yaparım. Ama Twitch için de şu an düşünmedeyim. Eğer aranızda benim devamlı düzenli yayınlar açmamı isteyen varsa, Twitch'te takip eden varsa yorumlarda belirtebilir. Twitch açmayı düşünüyorum. Şimdi gelelim Growtopia'ya. Öncelikle piyasanın düştüğünü arkadaşlarımdan öğrendim. Bayağı bir itemin fiyatı düşmüş. Sizlere piyasanızı yapacağım. Yani buradan sonra ne olur, fiyatlar geri yükselir mi, D L piyasası ne olur, bunlardan bahsedeceğim. Yani diğer içeriklerden farklı olarak ne bileyim işte şu an YouTube'a giriyorum, herkes kasino falan çekiyor. Ben bırak oynamadım zaten hayatım boyunca da. Hani çekmedim de çekmeyi de düşünmüyorum. Hala düşünmüyorum. on sene oldu hala düşünmüyorum. O yüzden ne bileyim kasino ortaklığı vesaire böyle tekliflerle gelmeyin arkadaşlar. Ben kumara teşvik eden bir adam değilim. Kimsenin ne kumar oynamasını istemem. Kumar bir beladır. Bu belaya bulaşan hayatta çok canı yanar. Hani burada deli gibi kasino oynayanlar emin olun gerçek hayatta Bonanza, Sweet Bonanza vesaire bunlara da giren adamlar yani. Bırakamıyor çünkü. En ufak bir para buluyor ya Grove atıyor ya Bonanza'ya giriyor. Bu parasını harcıyor, yiyor, bitiriyor. O yüzden asla kumarı tavsiye eden adamlardan değilim arkadaşlar. Hiçbir zaman da bu kanalda en azından kumar içeriği görmeyeceksiniz. Tamamen legal, tamamen eğlence, tamamen hedef odaklıyız arkadaşlar. Yavaş yavaş olsun ama olsun. Yani kumar gibi bir anda olma gibi bir ihtimali yok zaten. Hani onu her türlü kaybedeceğim. Bir anda olsa bile kaybedeceğim. Ha biz yavaş yavaş olsun ama olsun yani. Gerçekleşsin hedefimiz. Anladınız mı? Kumardaki gibi değil. Kumarda bir anda olacak düşüncesiyle hiçbir zaman olmuyor. Farkı da bu yani. Şimdi MagPlant'in fiyatına bakacağım. Bir tane vardı, ben de sattım. E, ihtiyaçtan dolayı. Şu an bir tane MagPlant'ım var. MagPlant'im ne deniyorsa artık ondan var. E, fiyatı ne diyor abi? Bu başka bir şey satıyor. Şuradan bakalım bir. yüz seksen. Yani yüz seksen diyebiliriz. Fiyatı yüz seksen olmuş. Ben bunu şu yüz yetmiş altı buçuk diyor bu arada. Ben bunu ne kadara sattım? Ne kadar aldım daha doğrusu? iki yüz altmışa aldım herhalde ya. Bayağı düşmüş arkadaşlar.
Bayağı düşmüş. Yani iki yüz altmış beşe mi aldım? iki yüz kırka mı aldım? Ben de hatırlamıyorum ama yani iki yüz kırk üstü bir şeyler almıştım. iki yüz altmış olabilir. Bayağı düşmüş. Neredeyse yüz D L düşmüş yani. doksan D L düşmüş garanti. Üzdü. Bayağı üzdü. Ama buna nazaran D L piyasası arttı. Ve şöyle bir şey söyleyeyim size. D L fiyatı daha artacak. Benim bu sene içerisinde değil de diğer sene iki bin yirmi dört yılı için konuşacak olursam, bu sene bitti sayılır zaten. D L'nin on beş lira olmasını düşünüyorum arkadaşlar. on beş lira olma ihtimali masada. Öncelikle bunu bilin. Şu an fiyatı sanırım dokuz lira falan, sekiz küsürlerde. dokuza yakın. sekiz buçuk mu sekiz lira mı bilmiyorum. sekiz dokuz arası diyelim. on beş lira olacağını düşünüyorum. D L'nin iki bin yirmi dört yılı içerisinde yaza doğru olur veya ne bileyim yazdan sonra olur, bunu bilemeyiz. Ama ben on beş lirayı ve hatta yirmiyi zorlayacağını düşünmüyorum. on beş olur ama on beş net olacağını düşünüyorum. Şimdi diğer itemlere bakalım. Öncelikle Rage'e gidiyoruz. Birazcık pro takıldığımız için. Berk abinizi biliyorsunuz. Berk abiniz gidip de Reaper Wing'in piyasasına bakmaz arkadaşlar. Gider Golden itemların piyasasına bakar. Böyle ekranı kasar onunla. Bu ne abi? Nasıl bir kasmadır bu? Uf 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 uf. Oğlum bu ne lan böyle? Oğlum bu nasıl bir kasma lan? Ben şu bilgisayarda oyunumun bu kadar kastığına ilk defa şahit oluyorum. Yani hadi gözlerim bozuk tamam da bu kadar da değil ha. Bu nasıl bir kasma? Bu bambaşka bir kasma. Fiyatlara bakalım. dokuz yüz elli. Wow. Wow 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 wow. Düşmüş arkadaşlar. Heh, biraz düzeldi mi sanki? Aynen düzeldi şimdi. Bence yine bir bug falan yapıyorlar. Lag mak bir şeyler yapıyor elemanlar. Öyle bir şeyler var yine. Golden Angel dokuz yüz elli diyor. Board kapalı. Golden Angel on beş B G L'ydi bu arada. Şu an dokuz buçuk B G L'ye düşmüş. Yani bin beş yüz T L'ydi. Bunda da güzel bir düşüş var. Yani düşüş nereden baksanız bir altı yüz D L'lik bir düşüş var. O da yaklaşık olarak yüzde kırklık bir düşüşe tekabül ediyor on beş B G L'den. Yani yüzde kırk düşmüş. Gayet iyi. Hani Magplant yüzde ellinin üstünde düştü ama hani okey bence abi. Okey ya. Yani yüzde kırk bence güzel abi. Düşüşler okey. Benim hoşuma gitti yani. Piyasanın çünkü düşmesi gerekiyordu. Şimdi şöyle bir şey söyleyeyim size. Ee, yıllardır abi piyasa sürekli yükseliyordu. Ve biz D L tutuyorduk. Yani oynadığım zamanlardan bahsediyorum. Ben D L tutuyordum. İtemlerimi satıyordum. D L tutuyordum. Özellikle bu Halloween gelirken, işte ne bileyim Valentine yaklaşırken falan ben D L tutuyordum hep. İtem almıyordum. E, item fiyatları da sürekli yükseliyordu abi.
İnsanlar da hani item tutmaya başladılar. Ondan sonra millet satmamaya başladı. Ondan sonra alıcı da çıkmamaya başladı ve piyasa böyle bir sıkıştı, tamam mı? Ya dedim bu buradan illaki bir yerde patlayacak dedim zaten. Bu sene içerisinde diyordum sürekli. Yani piyasanın düşmesi lazım. Bu fiyatlar ne arkadaşlar? Dönmüyor. Ticaret dönmüyor. Yani alıcı da yoktu, satıcı vardı, alıcı yoktu bu sefer. Bir ara satıcı hiç yoktu, alıcı vardı. Ya piyasa sıkıştı böyle iyice, tamam mı? Hani satmak isteyen satamıyor, almak isteyen alamıyordu. Piyasa sıkıştığı için bir yerde artık patlaması gerekiyordu. Aşağı doğru patladı piyasa. Şu an fiyatlar uygunlaşmış. Ha, bu fiyatlar ne olur, daha da düşer mi derseniz de hani bu fiyatların bence şu an uygun olduğunu düşünüyorum. Hani ama hani yatırım yapacaksanız da bütün D L'nizi tek bir iteme yatırmayın. Özellikle mesela Golden alacaksan bütün D L'ni Golden'a yatırma. Ha, mesela yarı iki tane Golden Angel alacak param vardır. Bir tane al, bir tanesi dursun. Bir tanesinin parası dursun, D L'si dursun. D L olarak beklet. Çünkü ben D L fiyatının yükseleceğini düşünüyorum dediğim gibi. Ama bu hani T L'nin değer kaybetmesinden dolayı da bir artısı var. Onun yanında hani dolar bazında da bu itemlerin değer kaybetmesi lazım ki D L yükselsin arkadaşlar. Ee, onun hakkında yorum yapamam şu an. Ama ben T L bazında on beş lira olmasını bekliyorum D L'nin, bir D L'nin. iki bin yirmi dört yılı içerisinde. Da Vinci falan kırklara düşmüş abi. kırk iki kırk beş diyor. Bu çok iyi. Hakikaten bayağı iyi. Ee, millet çünkü abartmış. doksan yüz diyorlardı abi. Çıldırmıştı millet. doksan yüz D L B G L diye bir piyasa olamaz abi Da Vinci için. Ya doksan B G L yüz B G L ne demek ya? Size anlatmak istediğim bu arkadaşlar. Satanlar yüz B G L istiyor. Alıcılar yani kırk elli altmış veriyordu. Ve bu arada neredeyse yarı fiyatı var yani. Kimisi yüz istiyor, kimisi de altmış alıyor. altmış nerede, yüz nerede? Hani bu adamlar nasıl bir araya gelsin, ticaret yapsın? Ticaret dönmüyordu kesinlikle. O yüzden piyasanın aşağı doğru patlaması gerekiyordu. Hani bu tabii ki satıcıların lehine olacak. Ha, lehine olacak pardon. Alıcıların lehine olacak. Ve bu şekilde olması gerekiyordu. Bu şekilde oldu. Şu an bu fiyatlar okey. Belki biraz daha düşebilir. Hani ne bileyim otuz beşe falan gelebilir belki Da Vinci. Ne bileyim Phoenix Wing yirmi beş otuzlara gelebilir. Şu an ama çok da kötü fiyatlar değil. Hani bu fiyatlarda ticaret döner. Önce onu söyleyeyim. Hani şu an abi ben oyuna başlayacağım ama kötü bir zaman mı iyi bir zaman mı diyorsan bence şu an ortalama bir zaman. Çünkü şu an piyasanın güzel bir şekilde dönebileceği bir zaman olduğunu ben düşünüyorum şahsen. Item alırsın satılır. Artık satarsın yani. Öyle elinde patlayacağını zannetmiyorum. D L fiyatı hakkında da zaten on beş lira yorumunu yaptım. Şu an bu videodan çıkarmanız gereken ana sebep abi D L yükselecek.
Piyasada da hani birazcık daha aşağı düşmeler olabilir ama şu anda da okey fiyatlar. Şu an ticaret gerçekten güzel bir şekilde döner. Hani profit yaparak günlük ekmeğini yersin. Ne bileyim işte belki bir B G L, iki B G L yersin yani ekmeğini günlük. Şu an ticaret döneceğini düşünüyorum. Ama yine bir dünyanın dolması lazım. Hani birazcık da birazcık bir atraksiyon matraksiyon bir şeyler olması lazım. Ama gördüğünüz gibi hani en azından aura maura bir şeyler satılıyor. Dönüyor bir şeyler. Ama birazcık daha şöyle golden itemlerin de falan da dönmesi lazım ki piyasa tamam oturmuş diyebilelim. Şu an pek oturmuş değil ama bu fiyatlar kötü değil. Önce onu söyleyeyim. Bu fiyatlar okey fiyatlar. Biraz daha düşebilir. Umarım video hoşunuza gitmiştir arkadaşlar. Ee, burada sadece golden itemlere baktığım gibi düşünmeyin. Bu itemler oyunun anası, oyunun babası, oyunun ciğeri itemler arkadaşlar. Ha, bu itemlerdeki fiyat çalkalanmaları diğer itemlere de yansır. Ne bileyim Da Vinci'nin fiyatı düşüyorsa, sağlam düşüyorsa, hani senin elinde iki üç T L'lik item varsa onun da fiyatı düşer. Ya bu itemler şey gibi düşünün, dolar gibi düşünün veya ne bileyim altın gibi düşünün. Ya dolar altın düşerken diğer şeyler de düşer arkadaşlar. İlla ki düşer ya. Bunlar dolar karşısında değer kazanmaz. Yani bu itemler karşısında illa ki üç beş item değer kazanır ama çoğunluğa genele baktığımız zaman hani piyasa düşerken hepsi düşer ve piyasayı kontrol eden itemler de bunlar. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Umarım açıklayıcı olmuştur. Hani oyunu en azından legal şekilde oynayanlar için bir açıklayıcı olmuştur. Umarım. Like atıp abone olmayı unutmayın. Kanalımızı büyütme gibi bir hedefim var arkadaşlar. Selam kardeşim benim. Bu kanalda yüz bin abone yapma gibi bir hedefim var ama tabii ki Growtopia ile değil. İlk hedef yüz bin, sonra bir milyon. Hani bunlar şu an hayal gibi geliyor olabilir ama hani her başarının öncesinde bir hayal vardır. O yüzden sizler de hayallerinizin peşinden koşun arkadaşlar. Bu kanalı kapatmayı düşünmüyorum. Yeni kanal açtığım zaman o kanal tutarsa vesaire. Bu kanaldan da yine devam edeceğim. Belki hiç yeni kanal açmam, bu kanaldan devam ederim. Onu da artık zaman gösterecek. Sadece desteklemeyi bırakmayın diyorum. Bu kadar. Yani benim sizden tek ricam bu. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Bay bay.